Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. İçi yumuşak, şerbetli bir tatlı. Ramazan tatlısız olmaz diyenlerdenseniz şimdi tarifi ekliyorum. Şerbeti için 2 su bardağı su, 2 su bardağı şeker, 2-3 damla limon suyu. Muhallebisi için 2,5 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı irmik. Ara katlara sürmek için eritilmiş tereyağı, yarım kase ceviz, baklavalık yufka. Şimdi şerbetimiz için 2 su bardağı suyu tencerenin içerisine alıyoruz. 2 su bardağı şekeri suyun içerisine ekliyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. İç muhallebisi için 2,5 su bardağı sütü tencerenin içerisine alıyoruz. 3 yemek kaşığı irmiğimizi ilave ediyoruz. Karıştırarak pişiriyoruz. Kaynayan şerbetimizin içerisine 2-3 damla limon suyu sıkıyoruz. Baklavalık yufkamızı tezgahın üzerine seriyoruz. Eritilmiş tereyağını sürüyoruz. Diğer ikinci katı da aynı işlemi gerçekleştirerek tereyağımızı sürüyoruz. Üçüncü kata da aynı işlemi yaparak tereyağını sürüyoruz. Ortadan ikiye baklavalık yufkamızı kesiyoruz. Daha sonra küçük kareler olacak şekilde yufkamızı kesiyoruz. Bir tatlı kaşığı irmikli muhallebimizden koyarak üzerine cevizimizi ekleyerek üçgen şeklinde kapatıyoruz. Uç kısımları birbirini kapatacak şekilde tepsiye diziyoruz. Muhallebimiz pişerken sulu bir kıvamda oluyor. Sonra katılaşıyor. Bu sizi yanıltmasın. Yine aynı işlemi yaparak üçgenlerimizi kapatıyoruz. Tatlımız tereyağı sürülmek üzere tepsiye dizildi. Eritilmiş tereyağını tatlılarımızın üzerine sürüyoruz.
180 derecelik fırında pişiriyoruz. Tatlımız pişti. Kepçe yardımıyla soğuyan şerbetimizi tatlının üzerine döküyoruz. Harika bir tatlı. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.